Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi aile büyüklerimiz bize borsaya aman girme, aman çok tehlikeli, işte borsada sakın oyun oynama. Yanlış arkadaşlar. Borsa bir kere bir oyun değildir. Ben buna şahit olduğum için şu anda size böyle bir video çekmek istiyorum. Borsada arkadaşlar oynanmaz. Birçok eğitimli ekonomistin de söylediği gibi arkadaşlar, borsa bir yatırım aracıdır ve uzun vadede siz şirketlere ortak olabileceğiniz bir platformdur. Size böyle bir imkan sağlar. Siz şirketlere ortak olursunuz arkadaşlar. Kesinlikle borsada alsat mantığı doğru değildir. Borsada oyun oynanmaz ve hisseleri siz her ay düzenli bir şekilde aldıkça siz şirketlere ortak olursunuz. Hatta temettü, yani size kar payı veren bazı firmalar da var. Bu tarz firmalardan da siz hisse senedi satın aldığınız zaman ne oluyor? Size belli bir aralıklarla düzenli bir şekilde hisseden pay veriyor. Yani ücret ödüyor arkadaşlar. O yüzden aile büyüklerine seslenmek istiyorum. Gençlerimizi korkutmayın. on sekiz yaşında, yirmi yaşındaki gençlerimizi teşvik edin. Lütfen, hatta benim en büyük önerim şu olacak. Hisse senetlerine doğrudan bir şekilde yatırım yapmak yerine yatırım fonlarına siz zaten portföy yöneticileri tarafından yönetilen fonları satın aldığınız zaman, örnek veriyorum, yatırım önerisi değildir. B U Y, B U Y isimli kodlu bir fon, Büyüyen Şirketler Yatırım Fonu. Bu fonun içerisinde arkadaşlar Kontrolmatik Teknoloji, Gesan Enerji, Europower Enerji, Koç Holding gibi birçok firmanın içerisinde olduğu yatırımlarını yaptığı bir fondur arkadaşlar. Ben girmiştim, kısa sürede güzel kar elde ettim. Şu anda düşünmek lazım çünkü belli bir seviyeye ulaştı. on beş günde yüzde yirmi civarında bir kar verdi. Konuyu çok dağıtmadan bu tarz hisse senetlerini yöneten yatırım fonlarına yatırım yaptığınız zaman küçük küçük bütçelerle siz zaten hisse senetlerini tanımış olacaksınız ve ilerleyen zamanlarda hisse senetlerini yatırım yapmaya hazırlık yapmış olacaksınız. Bu videoyu izleyen aile büyüklerimize şiddetli şekilde tavsiyemdir. Kesinlikle hisse senetlerine, yatırım fonlarına yatırım yapmaktan çocuklarınızı korkutmayın ve endişe ettirmeyin. Tam tersine teşvikte bulunun. on sekiz yaşında bir gencin düşünsenize yatırıma başladı ve ufak ufak bu şekilde beş sene on sene birikimlerle, yatırımlarla yatırım yaptığını düşünün. on sene sonra elde edeceği karı düşünebiliyor musunuz? Ciddi bir oran. Gençler, çok para harcamayın. Yatırım yapmaya başlayın. Hemen bu videoyu şu an denk geldiğinizde şimdi başlayın. Şu anda harcadığınız bin liralar, işte beş bin liralar, çünkü gece ben de biliyorum yani şu an yaşım otuz dört. Gece bir mekana gittiğiniz zaman bin lira para harcıyorsunuz. O bin lira parayı harcamak yerine yatırım yaparsanız o parayı katlamış olursunuz. Ciddi bir uyarıdır. Lütfen uyarımı dikkate alın ve sizler de yatırım yapmaya başlayın. Aile büyükleriniz de yatırım yapma alışkanlığı olmayan aile büyükleri de Yaşı otuz, kırk, elli ne olursa olsun onlar da hemen şu anda yatırım yapmaktan çekinmesin ve şimdi başlasın. Videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi, bu videoyu izlemesini istediğiniz arkadaşlarınıza göndermeyi ve lütfen daha fazla kitleye ulaşması için videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.